Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yepyeni ve ilginç bir haftanın içine girdik. Evet, her hafta olduğu gibi YouTube çekimlerimiz diyoruz. Sevgili koçlar diyoruz. Yükselen burç ve ay burcu koç olanlar ve tabii ki güneş tutulması ile birlikte haftamız birazcık şekil değiştirecek. Evet, yılın belki de bir daha geçmişe dönmeyecek şekilde artık her şeyi geride bırakıp yepyeni bir döngüye gireceğimiz bir güneş tutulması olacak. Çünkü bu güneş tutulması ile birlikte dünya artık evrim değiştiriyor. Eski zamanları, eski güncelliğini bitiriyor. Yeni bir güncelleme aşamasına giriyor. Durum böyle olunca tabii ki burçlarımızı da çok farklı etkileyecek. Artı bu hafta e, aynı zamanda ayın otuzunda Mars Retrosu başlayacak. Onun yanı sıra e, Jüpiter Balık burcunda e, cumartesi günü yirmi dokuzunda da e, Balık burcunda retrosuna girecek. Ama onun dışında Uranüs retrosu ve Neptün retrosu devam ediyor. Satürn ve Plüton artık ileri hareketinde. Evet, gerçekten çok ilginç bir hafta. Haftanın tamamında bir karışıklık var. Ve tabii ki bizi alt üst edecek ya da hayatımıza yenilik getirecek, şekil değiştirecek, hayatımızın değerleri ve şekline farklılıklar getirecek bir güneş tutulması yaşayacağız. Bakalım burçlarımızı nasıl etkileyecek derken, evet, bazılarımız korkuyor tabii ki. Güneş tutulmaları hep olumsuzluklar getirir ve bazı şeyleri hayatımızdan götürür diye. Götürmesi gereken şeyler aslında bizi bağımsızlaştırıyor, özgürleştiriyor ve başka bir sorumluluk alanı veriyor. Bizi sınavlardan geçiriyor. Atı, atılmamız, gelişmemiz gereken konularda yeni bir portföy sunuyor. Eskileri unutturuyor bize veya gitmesi gerekenleri de güle güle dememizi sağlıyor. Biz bundan çok hoşlanmıyoruz tabii ki alışkanlıklarımızda ya da biz alıştığımız şeyler, yani konforumuzdan, alışkanlıklarımızdan, çevremizdeki insanlardan, çevremizde tanıdığımız insanlardan güle ayrılmak istemiyoruz. Ama dediğim gibi güneş tutulması aslında ya bütün tutulmalar bizim lehimize çalışan bir tutulma. O yüzden ne yaparsak yapalım sevgili arkadaşlar, bu tutulmanın etkilerinden şöyle bir göz atalım. Koçlar, şimdi koçlara baktığımız zaman koçlar ilginç bir döngüden geçiyor. Tutulma onların sekizinci finans evlerini etkiliyor. Bu finans evi daha çok ortak çalışmaların, ortak paydaların, ortak gelişimlerin, dost arkadaşlarının ya da ortak arkadaşlık grubunda eşten, dosttan, kendi eşinden kazandığı paralarla ilgili. Burada şimdi bir değişim var.
E, koçların o, e, hiç böyle unuttukları borçlar ortaya çıkabilir. Belki de uzun süredir ödemedikleri faturalar kapılarını çalabilir. Sigorta ile ilgili nafaka projeleri tekrar gündemde olabilir. Bir ortağından alamadığı bir paraya yüzünden kapışabilir, hukuksal problemleri çıkabilir, veda edebilir. Eşiyle ya da birlikte iş yaptığı insanlarla yeniden yeni bir projelenme içine girebilir. Tabii ki bütün bunlar önemli bir şekilde ilerlerken cumartesi günü Merk, retro, Jüpiter retrosu on ikinci evine geçeceği için artık bazı hataları tekrar tekrar gözden geçirebilir. İçsel sevinçleriyle ilgili bir sıkıntı olabilir koçlarda. Hani vardır ya, bazı konulara bir türlü ulaşamayız, gidemeyiz ve içimizde o planlamış olan konular bir türlü taşlar yerine oturamaz. Jüpiter retrosu balığa geçince tekrar eski hayalleri, eski sorunlar, eski konular da gündeme gelebilir. Ama bu onları çok etkilemeyecek çünkü güneş tutulmasıyla sekizinci evle on ikinci ev arasında çok güzel bir açı olacağı için sevgili koçlar geri, eski hayallerini yeniden gündeme getirecek. Bu arada hafta sonu pazar günü İkizler Burcu retrosu başlayacak Mars'ta. Evet, bu da iletişimle ilgili konulara dikkat etsin. Aniden parlayan arkadaşlıklar, dostluklar, aniden bitebilecek ilişkiler, eski dostlarla görüşme, eski arkadaşlarla yaptıkları diyaloglar, bütün bunlar sıkıntı yaratabilir ama yine de dikkatli olsunlar. Ee, bir takım arkadaş dostlarıyla herhangi bir şekilde görüşme yapıyorlarsa buna dikkat etsinler. Çünkü bazı kişilere de veda etmeleri gerekebilir. Çünkü tutulma ile birlikte hem bir şeyler bitiyor koçların hayatından, hem yeni bir şeyler başlıyor, hem eski hayalleri gerçekleşiyor, hem de arkadaş grubunda çok da istemediği ama bir türlü güle güle diyemediği kişilere veda etmek zorunda kalabiliyor. Evet koçlar, Mars'ın gücünü, çünkü sizin yönetici gezegeniniz Mars'ın gücünü arkadaşlığınızda kullanacaksınız. Hatta gitmesi gereken kişilere de veda edeceksiniz. Maddi konulara çok dikkat. Farklı bir kazanç kapısı da size gelebilir diyoruz ve sevgili koçlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.